Merhabalar herkese. Ee, ilk kez videolarımı izleyenler için ben Nurcan. Ekim ayı okumalarımıyla karşınızdayım. Daha doğrusu Ekim ayının e, ayın on sekizinden itibaren okuduğum kitaplarıyla karşınızdayım. Ayın başında başladığım e, iki kitap vardı. Bunlardan birisi Balıkçı ve Oğlu'ydu e, Livaneli'nin. Diğeri de e, Engin Türkgeldi'nin Orada Bir Yerde kitabıydı. Ancak ilerletememiştim e, bazı durumlardan dolayı. Sonra e, ilk bitirdiğim kitap, yanlış hatırlamıyorsam on sekiz Ekim'de Orada Bir Yerde e, öykü kitabıydı Engin Türkgeldi'nin. Benim e, çok sevdiğim bir öykü kitabı oldu. Yani artık bence öykü kitaplarıyla aram yok demeye gerek yok. Çünkü e, bazı yazarlar e, işte Esra Kahya gibi, e, Engin Türkgeldi gibi, Melisa Kesmez gibi bazı yazarları okumak artık beni e, öykücülüğü sever hale getirdi. E, burada şimdiye kadar e, okuduğum öykü kitaplarının e, aksine bir durum söz konusu. Hiç bilinmeyen hikayeler. Sanki tarihi olaylarmış gibi ama tarihi olaylar değil. E, çok garip sonlar, hiç değinilmemiş konular. Yani mükemmel bir öykü kitabı. Şimdiye kadar okuduklarım içerisinde en iyi öykü kitabı ne diye sorsalar bana, ben hiç düşünmeden Engin Türkgeldi'nin Orada Bir Yerde kitabı derim. Benim o e, kitap okumamı, tempoma geri dönmemi de sağladı. Yani bu kadar iyi bir kitap olmasaydı belki bir süre bir süre daha elimi kitaplara süremezdim. Yani e, mükemmel bir gülüş kitabı, e, öyküsü pardon. İşte e, Cüceler Sarayı öyküsü, İyi Kalpli Yolcu öyküsü, Yemek öyküsü. Hiç beklemediğin, tahmin edemediğin olaylar çıkıyor. Aslında bazılarında özellikle ben e, Endülüs Köpeği'nde tahmin ettim. E, ama yani spoiler vermek istemiyorum. Bunun sürekli bir durum olduğunu çok öngörememiştim. İlk görüşte ölüm, yani kutsal, hepsi ayrı. Özellikle kutsalın sonunu yazara sorduk. Yani bunun toplantısı da yapıldı. E, Seller gibi Kitap Kulübü'nün e, öykü kitabıydı. Bu Ekim ayı öykü kitabıydı. E, orada yazar da zaten böyle bir şeyi amaçladığını söylüyor. Yani yazarı da çok doktor zaten. E, birazcık e, hastalıklarla, mikroplarla ilgili durumlarında e, öykülerinde yer veriyor olması da hoş. E, çok değerli bir yazar. E, umarım e, daha fazla e, kalemi pas tutmaz ve yazmaya devam eder diyeyim. Çünkü dediğim gibi e, mükemmel bir zeka ürünü öyküler. E, şimdiye kadar okumadığım bir öykü vesaire kalmamıştır. Zaten e, yazarların e, farklı yolculuklarını, deneyimlerini ya da farklı görüşlerini okuyoruz artık diyenlere e, el değmemiş öyküler diyebilirim. Engin Türkgeldi'nin Orada Bir Yerde öykü kitabı için.
E, sonraki okuduğum kitap Kötü Kızlar, Camila Sosa Villada'nın e, Medusa yayınlarından çıkan Kötü e, Kızlar e, romanı, daha doğrusu otobiyografisi. Yazar kendi hayatını yazıyor. Aslında şu an anlatırken de e, du- duygulanıyorum. Okurken de duygulandığım yerler oldu. E, konuşurken de, kitap kulübünde de e, konuşurken de duygulandığım yerler oldu. Özgün'ün kitap kulübünde okuyoruz biz. E, burada ne anlatılıyor? Burada e, hiç deneyimleyemeyeceğimiz, hiç bakamayacağımız, yani kendi açımdan konuşuyorum, bir hayatın kapılarını bize arkasına kadar açıyor. Bu arada kitap kapağı da çok e, özel, anlamlı. Yani uzaktan böyle pespembe e, bir kitap gibi gelebilir. İçinin de böyle olduğunu düşünebilirsiniz ama tam tersi. E, arka kapak yazısından giderek aslında konuya biraz değinmek istiyorum. Camila, küfürbaz, şair, arka sokakların çalı kuşu, anarşist bir azize, bir rock'n'roll queer, bir arzu öznesi ile nefret nesnesi olma arasında dimdik ayakta duran Camila, Cordoba'nın meşhur e, Sarmiento Parkı'nın mesken tuttuğu günleri çarpıcı ve masalsı bir dille kaleme alıyor. Park sakinlerini en şaşalı, en yürek parçalayıcı çıplak, çıplaklarıyla resmederken utancı, korkuyu, tahammülsüzlüğü, hor görülmeyi ve anlaşılmamayı harikulade bir edebiyata dönüştürüyor. Kötü Kızlar, hüzünlü ve cesur bir roman, ötekileştirilenlere bir saygı duruşu, patlayıcı bir manifesto ve eşi benzeri olmayan bir vakainame. Yani e, ben açıkçası belki e, burada kargolarda da okumuşumdur, bahsetmişimdir. Hiç böyle bir kitap çıkacağını aklımın ucundan geçmezdi. E, biz burada ne anlatılıyor derseniz, Camila e, erkek olarak doğan ama e, doğduğu beden ile hissettiği beden aynı olmayan ve e, travestilik yapmaya başlayan, e, kendisini böyle değerlendiren, yorumlayan, yani belki bunu benim söylemem ne kadar doğru bilmiyorum, bir kadın. Ve onun biz e, hayatının belli bir dönemine, yani fuhuş yaptığı, yapmak zorunda kaldığı, çocukluğunda babasıyla ilişkisine, bu e, süreçte işte bir evde yaşıyorlar ve birçok kadınlar, yani böyle olan birçok kadınlar, e, burada başlarına gelen, sadece kendisinin değil çevresindeki kadınların başlarına gelen, özlem duyulan annelik duygusundan tutun da e, saf, karşılıksız e, sevmenin de olabildiğini gösteren çok başka bir kitap. Yani evet, bu yüzden kitap okuyoruz. Hiç e, değemeyeceğimiz, anlayamayacağımız hayatlara bakabildiğimiz bir pencere açıyor kitap okumak bize. Empati yapmamızı sağlıyor. Çok ağır bir kitap bu arada bence, yani on sekiz artı da zaten olması gereken bir kitap. Şey açısından değil, yani böyle e, çok fazla çıplaklık vesaire barındırıyor gibi bir yerden değil ve hatta çok acı olan yerleri yazar e, ağır dram olan yerleri e, biraz daha fantastik ögeler katarak e, yumuşatmaya çalışmış. Akıcı bir dili var. E, çok akıcı bir dili var. E, kitap için ne söylesem az kalır. Merak ediyorsanız, yani bambaşka hiç e, şimdiye kadar okuduğum konuların dışında bir kitap oku- okuyayım diyorsanız mutlaka tavsiye ederim. Biz hepimiz beğendik. Hepimiz etkilendik, e, sarsıldık. E, birçok şeyi düşünmeye de sevk ediyor sizi. Toplumsal ikiyüzlülüğün ne olduğunu, nasıl aslında vuku bulduğunu çok iyi bir şekilde e, anlamış oluyorsunuz. Ya e, birçok şey şöyle e, işlerine geldiği kadar, yani insanlar bir mücadele veriyorlar. Zaten e, yaşadıkları, içinde bulundukları hal ve durum çok zor ve e, bunu zorlaştıran e, şiddete, e, sadece psikolojik şiddete değil fiziksel şiddete maruz kalmalarını sağlayan birçok insan var. Burada e, bu sadece bu tarz şeylerin, ikiyüzlülüğün, kötülüğün, nefret e, öznesi e, olmanın Türkiye için değil de işte bambaşka ülkelerde de aslında aynı şeyi ifade ettiğini de e, görmüş oluyoruz. Bununla yüzleşmiş oluyoruz. Çok iyi bir kitaptı. İyi ki okuduk. E, iyi ki denk gelmiş. Belki ben kulüp e, kitabı olmasaydı hiç, hiç denk gelip okuyamazdım. Altını çizdiğim birçok yer var. E, dediğim gibi duygulandığım birçok yer oldu. Özellikle bu, e, kesik başlı adamın ve e, Encarna'nın, Encarna teyzenin hikayesi. Encarna'ya tabii ki kızdığım yerler de oldu. Başta bu olay olmak üzere. Ama aslında kızamıyorsun da. Yani öyle zor bir durum ki özellikle e, bazı yerler var. Yani hem ana hem baba olma deyiminin de nasıl e, bu kitapta vücut bulduğunu da görüyorsunuz. E, kabul görmek isteniyor. Yani kabul görmek istiyorsunuz. Ait olmak istiyorsunuz. E, yuvanız olsun istiyorsunuz ama pek mümkün olmuyor. Yani o kadar zor şartlar ki e, iyi ki okudum.
Bir Tereddüdün Romanı, Peyami Safa'nın e, kitabı. E, okula kitap götürmediğim bir günde kütüphaneye, okulun kütüphanesine çıktım ve e, Peyami Safa'nın bu kitabına denk geldim. Ben zaten önceki ay Yalnızız'ı, e, işte Sözde Kızları gibi eserlerini, yani bu sene Peyami Safa okuyorum. E, bunu da görünce e, hemen alıp okumak istedim. Yani hiç başka kitapları karıştırmadım. Ancak ben diğer romanlarına nazaran, özellikle Yalnız'a nazaran e, Bir Tereddüt'ün romanını o kadar sevmedim. Bunun sebebi, Mualla bir kitap okumaya başlıyor. Sonra biz bu kitaptan pasajlar görüyoruz. Yani orada otel odasında kalan bir adamın e, ölüm korkusunu, hastalık korkusunu e, ve yardım dilenmesini çok güzel bir şekilde yazar betimlemiş. Mualla bu kitabı bırakıyor elinden ve kendi hayatına devam ediyor. Sonra bu kitaba tekrar dönüyor ve kitabın yazarını merak etmeye başlıyor. Ve e, ona kitabı getiren arkadaşı e, muharriri, yani yazarı tanıdığını ve tanıştırabileceğini e, söylüyor ve ikisini evlensin diye tanıştırıyor bir nevi. Burada şöyle bir olay gerçekleşiyor. E, biz artık yazarın gözünden e, olayları görmeye başlıyoruz. Yazarın dünyaya bakışını, e, insan ilişkilerine bakışını görüyoruz. Ve e, Mualla ile onun ilişkisini görecekken birden Mualla ile ilgili durum kesiliyor. Bir yere varmıyor ve hayatına giren başka bir kadın ile, bu sefer Vildan ile e, ilişkisini, yani geçmişte olan ilişkisini e, önümüze açılıyor. Ve hiçbir yere bağlanmadan e, kitap bitiyor. Yani bağlanıyor olabilir yazarca ama hani benim beklediğim kitabın içerisinde gelişen olaylar bir sonuca ermiyor. Bu yüzden yani kitap da aslında tereddüdün kendisi gibi biraz. Bir tereddüdün romanı, bir yazarın e, gelgitlerini, hayattan ne beklediğini, içinde bulunduğu o e, serserilik, yalnızlık hali. Mesela örnek vermek istiyorum. Yani yazarın bir durumu var, bir söz konusu e, olay yaşamış ama bu olayın ne olduğu ile ilgili de hiç bize bir şey verilmiyor kitapta. Yarım kalmış bir kitap gibi. E, konusundan bahsedeyim. Mütakere yıllarında ve savaş sonrasında doğan yaşamak yorgunluğu, toplumsal değerlerin alt üst oluşu, geçmişle olan bağların kopuşu, ahlak bunalımı, e, maddi ve ruhi sefalet, hiçbir şeye tam olarak bağlanamamak acısı, insanların inanmakla inkar etmek, yapmakla yıkmak, sevmekle nefret etmek, iyilikle kötülük, isyan etmekle boyun eğmek, ölmekle yaşamak arasında geçirilen tereddütleri üzerine kurulmuştur diyor. E, burada biz e, özellikle Vildan açısından bu tereddüdü görüyoruz ama ben Mualla açısından ya da yazar açısından bilmiyorum. Yani o kadar da bana geçti mi derseniz hayır, geçmedi. E, okunabilir, akıcı bir roman bu arada. Ama dediğim gibi aradığım şeyi bulamadığım bir roman oldu Bir Tereddüt'ün romanı. Özellikle Yalnızız bence e, Peyami Safa'nın zirvesi.
Ee, birazcık böyle düşündüğüm bir diğer roman e, Melisa Kesmez'in Çiçeklenmeler kitabı. Şimdi Melisa Kesmez, ben e, ilk küçük, e, Küçük Yuvarlak Taşları okudum ve bayıldım. E, yazarın diline, novellasına, e, işte üç ayrı öyküymüş gibi aslında üç, üç içe geçen anne baba ve kız çocuğu öyküsü benim çok hoşuma gitti. Sonra Nohut Odayı ve sonra Atları Bağ, e, Bağlayın Geceyi Burada Geçireceğiz e, kitabını okudum ve iyiydiler. Yani ben yazarın kalemini sevdim. E, burada e, yirmi dört yıllık evliliğinin üzerine e, eşini kaybeden, e, yani eşi vefat eden bir kadının e, tekrardan hayata tutunma çabalarını okuyoruz. Aslında bir yas e, romanı. E, birazcık Fournier'in Dul kitabına da benziyor ama e, bu Dul'un dışında e, orada bir tamamen yas ve nasıl yaşayacakken burada bir yola çıkma e, durumu söz konusu. Hayatını bir kişiye çocukluğundan itibaren, genç kızlığından itibaren bir kişiye adamanın, bağlamanın ve azla yetinmenin aslında kitabı desek daha doğru olur. Peki ben kitabı hangi açıdan e, o kadar sevmedim ya da diğer kitaplarına kıyasla beklediğimi bulamadım? Şöyle, e, biz buradaki kadının bir süre sonra kendisinden yaşça küçük bir e, adamla, e, çok bence fazla bir yaş farkı da yok, E, yolunun kesişmesi ve bunların arkadaşlıklarını okuyoruz. Çok güzel gelişen bir arkadaşlık e, oluyor. Ama sonrasında bir dakika. Sonrasında bu kesiliyor ve biz e, hiç derinlemesine girilmeden başka bir e, kişiyle arkadaşlığını okuyoruz bu defa. Yani e, kadın ayakları üzerinde duracaksa ki duruyor. E, bazı insanlara yara, e, yaralarına merhem olma durumuna da giriyor. Bence o fedakarlık duygusundan da bir e, yirmi dört yılın üzerine altı yıl daha vazgeçmiyor. E, sonunda da çok olsun diye yazılmış bir son gibi hissettirdi bana. Yani e, şu an bu kadar duraksamamın, konuşmamın sebebi hani spoiler vermek istemediğim için. Yani yazar maalesef e, uzatmamak için olabilir ama uzat yani Allah aşkına her kitabını e, yüz on iki yüz on beş sayfada, yani şu kitabı yüz elli sayfaya çık- çıkarsa bence daha güzel bir kitap olurmuş. Yani e, yazarın ondan sonraki hayatına, yani biz çok uzun süre ya-, yası okuyoruz ama bir yere bağlanıyor. E, iyi ya da kötü bir son yazılıyor. E, bu yazı, e, bu sonu da yani, e, bu kitabın sonu birden hadi kalkın toparlanın gidelim gibi olmuş. E, kötü bir kitap değil asla. E, ben zaten yas öykülerini, e, yas e, anlatma durumlarını seviyorum. E, sadece dediğim gibi e, daha güzel olabilirdi e, açısından e, çok etkilenmedim.
Yoksa e, Melisa Kesmez'in o naifliği, olaylara yaklaşımı, e, o tatlı dili hoşuma gidiyor. E, gelelim Livaneli'den Balıkçı ve Oğlu'na. Şimdi ben e, yazardan geçen aylarda, e, artık geçen aylarda mı, geçen senelerde mi, geçen yazın diye hatırlıyorum. E, Huzursuzluğu okumuştum. Bu da Balıkçı ve Oğlu. E, Ege kasabasında geçen e, bu balıkçı ve aslında eşinin hikayesini görüyoruz. E, burada biraz daha bu bölgedeki işte e, maden ocağı açılma, e, balık çiftlikleri, insanların doğanın nasıl katledilişi gibi e, toplumsal meselelere de yazar değinmek istemiş. Akıcı bir dili var zaten Livaneli'nin. Ben lise yıllarımdan beri okuyorum. iki bin on birde Serenad'la başladı yolculuğumuz e, Livaneli'de. E, ve e, okumadığım kitaplar varsa ara ara okunuyorum. E, X'te ben bu hafta şey gördüm. E, Livaneli okuyanları e, linçleme, böyle biraz daha e, entelektüel e, tayfa mı diyelim. Yani şey yazmışlar. Altına da epey yorum gelmiş. İşte bir kitap kulübü kurduk. E, oradaki birisi e, üç gündür Livaneli'nin kitabını okuduğunu söyledi ve bir daha onunla görüşmedik gibi bir şey. E, bu tarz şeyler hiç hoşuma gitmiyor. Yani şu açıdan gitmiyor. Livaneli'yi seversin, sevmezsin. E, ya da çizgisini beğenirsin, beğenmezsin. Ki e, onun dışında bence kişilerin e, böyle kanayan, toplumun kanayan yaralarına karşı negatif duruşları yoksa e, bu tarz tepkiler alması ya da bunun birazcık e, cool'luk gibi algılanması hoşuma gitmiyor. E, bu tarz e, insanlardan aşırı soğuyorum. Yani kim kendini nasıl hissediyorsa, nasıl ifade etmekten hoşlanıyorsa tabii ki karşı tarafı kırmadan, kimsenin duygularını incitmeden e, ve neyi okumak istiyorsa onu okusun. Bence e, günümüz e, toplumunda gençlerin bu kadar şeyleri, e, odakları dağınıkken, e, birkaç saniyelik Reels videolarıyla e, hayatlar geçiyorken işte zarar vermeyecek her şeyin, okunan her şeyin değerli olduğunu düşünüyorum. Balıkçı ve Oğlu güzel bir e, hikayeydi. Tavsiye etmem. Öyle bayıldığım bir hikaye olmadı. Ama e, okunabilir kitaplardan birisi e, diyelim. Normal Livaneli çizgisinde e, huzursuzluk beni çok etkilemişti. Burada da bir göçmen konusu, mülteci konusuna değiniliyor ama o kadar etkileyici bir konu değil. Gelelim e, Cengiz Aytmatov'dan Gün Olur Asra Bedel kitabı. Şimdi bu kitapla benim e, öncelikle ortaokula dayanan bir e, hikayem var. E, yedi sekizinci sınıf zamanlarımda çok sevdiğim bir edebiyat öğretmenim vardı. Elif Hoca. E, Elif Hocam Hatta beni kompozisyon yazmaya da e, teşvik eden kişiydi e, o dönemde ve o kompozisyon yarışmasının sonunda bana e, yedinci sınıfta Simyacı kitabı hediye edilmişti. Ve ben normalde e, uğradığım bazı zorbalıklar sonucunda işte köyden şehre genç göç etme durumu ve dilimize dalga geç, yani konuşmamla dalga geçilme şey konusunda öğretmenim, daha önceki öğretmenim şey demişti, yani kitap okursa konuşması düzelir ve e, bu durumu ancak bu şekilde aşabiliriz demişti. Benim için yani kitap okumak aslında e, bunun için bir zorunluluk şeklindeydi. Ancak e, Simyacı kitabıyla özellikle oradaki o e, simya taşlarının düşmesi, işte Mısır'ın piramitlere gidilmesi falan benim için okumak bambaşka bir yere evrildi. Yani çok hoşlandığım, merak ettiğim bir yere evrildi yedinci sınıfta. Ve şimdi birçok kişinin okumadığı e, kitapları e, ben o yaşlarda e, sular seller gibi okuyup bitirmiştim. Lisede de, de e, devam ettim tabii ki. E, bir gün İpek Olgun okuyorum diye başka lisedeki edebiyat hocam tarafından da linçlenmiştim, hiç unutmuyorum. E, demişti ki senin gibi biri bunu mu okur falan. Bir daha asla İpek Olgun kitaplarını elimi sürmemiştim. Oysa ki böyle var ya, yani sabah akşam okuyordum İpek Olgun'u dokuzuncu sınıfta. Ondan sonra bir daha ne e, İpek Olgun okudum. Mesela benim o yıllarım Canan Tan'ın, işte Kahraman Tazeoğlu gibi yazarların çok popüler olduğu dönemlerdeydi. Bir furyaydı işte Fiçi bilmem ne kitaplarının falan e, Türkiye'de çok sattığı dönemlerde hiçbirine de elimi sürmedim. Yani öyle bir şey oldu ki ben klasiklerden devam dedim ve klasik okumaya devam ettim. Cengiz Aytmatov'un da e, işte beni kompozisyon yazıp yarışmaya sokan ve orada derece almamı sağlayan ikinci olmuştum. En yakın arkadaşım birinci olmuştu. Hocam demişti ki bir gün işte bize kitap sevgisini aşılamaya çalışıyor, anlatıyor falan. En sevdiğim kitap Cengiz Aytmatov'dan Gün Olur Asra Bedel. Ben de e, koşa koşa yani hemen kütüphanede gittim, aradım, buldum, e, okuyacağım ama hiçbir şey anlamamıştım. Yani okudum ama kitabı, kitap mı beni okudu, ben mi kitabı okudum? Yani orasını Allah bilir. E, hiç de sesimi çıkarmadım. Yani anlayamadım, yani zorlandığım ve e, olayları çok da e, kafamda oturtamadığım için hocama da dememiştim ben kitabı okudum falan diye. E, ondan sonra uzun süre böyle bir elime almadım, hiç bakmadım. Çünkü e, hoş bir e, başlangıcımız olmamıştı. Ama Cengiz Aytmatov'dan özellikle Toprak Ana, Cemile gibi kitaplar okumuştum. Cemile'yi lisede çok sevmiştim. E, ve Gün Olur Asra Bedeli de tekrar okumak istiyordum bu sene. E, nasip e, bu ay oldu. Bu ayın sonunu Gün Olur Asra Bedel'le getirdim. Benim e, Yedigey'in hikayesini, Abu Talib'in hikayesini çok sevdim. Yani e, Bozkır'da bir yaşam mücadelesi ve çok tatlı bir yerden anlatılan yaşam mücadelesi. Burada e, uzayla ilgili konulara hem de bu kadar hayal gücüyle ilgili konulara bin dokuz yüz seksenli yıllarda yazarın değinmesi benim çok hoşuma gitti. Sıcacık bir kitap. E, çok üzüldüğüm yerler oldu. E, Yedigey'in de çok üzüldüğü yerler oldu. Hatta bence o konular biraz daha betimleme anlatılsa hüngür hüngür ağlayacağım yerler vardı. Hemen e, bunun sansürlenmiş şekli e, Cengiz Han'a Küsen Bulut'ta buradaki Abu Talib'in e, hikayesi devam ediyor. Yani biz e, burada e, Abu Talip e, Kutlubayev'in, yanlış söylemiyorum inşallah adını, Zarife ile eşi Zarife ile hikayesini bir noktada kitapta bitiyor ve devamı yok. Meğersem varmış ama e, işte Sovyetlerin birazcık çöküş yıllarına denk geliyor. E, bu politikalarını değiştirme e, Gorbaçov dönemlerine geliyor. Yazar da Gorbaçov'un e, şeylerinden, e, danışmanlarından bir tanesi o dönemde. Ben e, hayat hikayesinde okumuştum daha önce. Burada da o döneme zarar görmesin diye, çünkü eleştirilen dönem, yani eleştirilen olaylar Stalin döneminde gerçekleşen olaylar. Zaten Stalin öldükten sonra e, biraz daha e, olaylar değişiyor. Yani atmosfer yumuşuyor vesaire gibi bir e, durum var, söz konusu var. Kitapta da bunu hissediyoruz. Kitabın e, dışında da bu söz konusu. E, ben hemen Cengiz Han'a Küsen Bulut'a e, başladım. Hatta bir yirmi sayfa falan da okudum. Bugün e, ayın ikisi. E, ilk kitabım, yani Kasım ayının da ilk kitabı Cengiz Han'a e, Küsen Bulut oldu. E, Cengiz Aytmatov'dan e, sevenler ve e, birazcık ürkenler şans verebilirler. E, bunların sesli kitapları da var. Yani çok eski basımı olan, artık telif hakkı kalmayan eserlerin YouTube'da e, sesli kitap şeklinde olanları da bulabilirsiniz. E, ben çok sesli kitap dinleme taraftarı değilim ama e, artık çok şükür hani biraz daha e, yani her gün okula arabayla gidip gelirken e, merak ettiğim kısımlar varsa, yani kitabı elimden bırakmak istemediğim kısımlar varsa oradan dinliyorum. Sonra tekrar kitaptan e, oraya bakıyorum, böyle böyle hızlı okumayla geçiyorum ve e, kaldığım yerden eve gelince devam ediyorum gibi bir şey oluyor. Ama e, dediğim gibi isteyenler varsa e, YouTube'da ücretsiz kanallarda Cengiz Han, yani e, Cengiz Aytmatov'un Gün Olur e, Asra Bedel kitabının sesli kitap hali de var. Ben bulduğuma çok sevinmiştim. Dediğim gibi e, biraz e, o şekilde de ilerlettim. Benim sesli kitaplar o sayfaları biraz daha hızlı geçmeme e, sebep oluyor. Seviyorum. E, kitap okumayı da seviyorum. Aytmatov'u da seviyorum. Tavsiye ederim. E, bu kaç? altı kitaptan Ayın kitabı Kötü Kızlar'dı. E, Ayın öykü kitabı orada bir e, yerdeydi. Yani şey e, Aytmatov biraz daha edebi anlamda e, doyum olarak hani edebiyat, edebiyat seviyorum diyorsanız tabii ki Gün Olur Asra Bedel. Ama dediğim gibi kıyısından göç, e, köşesinden geçemeyeceğim bir hayat olarak da çarpıcı etkilendim ve e, kitap bu yüzden kitap okuyorum dediğim kitapsa Kötü Kızlar oldu. E, öykü kitabı olarak da Orada Bir Yerde'yi de sevdim. Öykü severlere ve hiç tanışmamış olanlara e, tavsiye ederim. E, Tereddüdün romanını maalesef e, şey yapmadım. Dediğim gibi çiçeklenmelerin sonu pek hoş e, gelmedi. E, beğendiyseniz, kanalımı takip ediyorsanız, abone olmadıysanız abone olursanız sevinirim. Videomu beğendiyseniz beğenmeni severim. Şöyle yap dediğiniz şeyler de e, olursa yazarsanız da sevinirim. Yani e, bu benim çok şey olduğum bir durum değil. Yani video çekmek hakim olduğum bir konu değil. Ben de e, ne derler e, çala kalem bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Çünkü kitaplar hakkında konuşmayı çok seviyorum. E, umarım biraz daha e, güzel bir ay geçiririz. Gerçekten hep birlikte güzel bir ay geçiririz. Buna ihtiyacımız var. Benim de ihtiyacım var. E, biraz bu dönem sınav, sınavlar okuyacağım. O yüzden okuma performansım düşebilir ama ben e, bu sene yüz kitabı tamamlamak istiyorum. Şu an seksen dördüncü kitaptayım yanlış hatırlamıyorsam. Bir papyrus yarım bıraktım. Onu da tamamlamak istiyorum aslında. E, Papyrus'ta bahsedilen bir kitap vardı. Önce onu okuyayım. Sonra dönerim dedim. yüz elli sayfalarda olduğum kitabı bir daha dönemedim. Onu da tamamlamak istiyorum. Artık yılın son iki ay, yani son iki ayı e, iki bin yirmi beş yılını güzel bir şekilde tamamlayıp iki bin yirmi altı yılında e, çok çok daha güzel, hem ülkemiz için hem bizim için güzel zamanlar olur diye umut ediyorum, diliyorum. E, olumlu enerjiler e, yayarak da videomu bitiriyorum. E, görüşmek üzere yeni videolarda. Kendinize iyi bakın.